Bodrum'da sabah saatlerinde etkili olan şiddetli yağış nedeniyle yolları ve bazı işyerlerini su bastı. Bodrum Meteoroloji Müdürlüğü yetkililerinden alınan bilgiye göre sabah saatlerinde başlayan ve etkisini giderek artıran şiddetli yağış yaşamı olumsuz etkiledi.
Diyor. Bu hale geliyoruz. İçeriye de bir bakın bodrum katına. 10 milyar kadar zararımız oldu.
Metrekareye 2 saatte 51 kilogram yağışın düştüğü Bodrum'da bazı işyerlerinin birinci katlarıyla bodrum katlarını su bastı. İlçede rüzgarın hızı zaman zaman saatte 65 kilometreyi bulurken yağış nedeniyle Bodrum'un Kumbahçe ve Paşa Tarlası sahilindeki bazı işletmeler su baskınlarından etkilendi. Şiddetli yağış nedeniyle Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde büyük su birikintileri oluştu. Rögar kapaklarının taşması sonucu yolda biriken su birikintileri sürücülere zor anlar yaşattı.
Aynı hizada gelirsen bulursun.
Bölgeye gelen belediye ekipleri çalışma yaparak kapanan yolu trafiğe açtı. Aynı bölgede her yağışta meydana gelen su birikintilerinin önüne geçmek için geçtiğimiz yıl belediye ekipleri bölgede yağmur suyu drenaj kanalı yapımı çalışmaları yapmış ve çalışmalar neredeyse 2 ay sürmüştü. Ancak mevsimin ilk etkili yağmurunda yolların yine eski halini alması gözlerden kaçmadı. Turgut Reis beldesine bağlı İslamhaneleri köyünde ise su basan iş yerlerindeki mobilya ve beyaz eşyalar zarar gördü. İş yeri zarar gören esnaf Yusuf Zeki Uyar yaptığı açıklamada İslamhaneleri köyünün yüksek kesimlerinden gelen yağmur sularından etkilendiklerini belirterek şunları söyledi.
Yok, şimdi levhayı söküyorlar, menfezi devam ettiriyorlar. Yani zararı gördükten sonra. Başka bir şey değil.
Yağmurdan, yağmurdan.
Yağmur suyu işte, dağ suyu. Buraya kanallaştırdık belediyeye, burada bıraktı. Şimdi de devamını yaptırıyor. Öyle bir
Şu halimize bak. Daha bir sene olmadı biz buraya taşınmışız. Sigortada da yok dükkanda. Bakalım.
Meteoroloji Müdürlüğü yetkilileri şiddetli yağış ve fırtınanın salı gününe kadar aralıklarla devam edeceği uyarısında bulundu.